Evet kıymetli dostlarım, uzun bir aradan sonra yeniden sizlerle beraberiz. Aa, Uzak Şehir'in otuzuncu bölümünde bizleri neler bekliyor? Gelin birlikte bakalım ama öncesinde kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Geçtiğimiz bölümde Cihan, Mine'nin arabasına çarpmıştı. Bu olayın ardından Mine hastaneye kaldırılacak. Ve tüm bu olayların kendi evinin önünde yaşanması Ecmel'in şüphelerini iyice artıracak. Artık Ecmel bu işin peşine düşecek. Mine'nin çocuğu kurtarılamayacak. Ama Alya Mine'nin hayatını kurtaracak. Fakat çocuğunu kaybeden Mine adeta çılgına dönecek. Alya'yı yanına çağırıp kendisine destek olmasını isteyecek. Ama işler burada değişiyor çünkü Alya eve gittiğinde Mine ona saldıracak. Tam Alya'yı öldürecekken Sadakat Albora yetişecek ve Alya'nın hayatını kurtaracak. Bunun ardından Mine belgeleri alıp kaçacak, Sadakat peşine düşecek. Tam bu sırada Cihan ortaya çıkacak ve işte o an artık Mine'ye veda edeceğiz. Çünkü Sadakat Mine'yi öldürecek. İkinci fragmanda Cihan'ın "Sen ne yaptın anne" diye bağırması da işte bu yüzden. Bundan sonra Cihan, Sadakat ve Alya'yı eve götürecek. Derin bir konuşma yaşanacak. Ve ardından Cihan ile Alya bir otele gidecekler. Burada ise büyük bir yakınlaşma olacak. Devamında Cihan abisiyle ilgili bilgi almak için İstanbul'a gidecek. Ve burada kesin olmamakla birlikte ya Eşref Tek'le karşılaşacak ya da Eşref Rüya dizisinden tanıdığımız bir simayı göreceğiz. Aa, son olarak şunu net bir şekilde söyleyelim. Boran kesinlikle öldü. Çünkü herkes onun cenazesine şahit oldu. Ama bu ölümün ardından çok daha gizemli bir sır perdesi açılacak. Bizi takipte kalın. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere.